Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Netanyahu'ya seslendi, artık ecelin geliyor. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, T B M M D Partisi'nin grup toplantısında açıklamalarda bulundu. Erdoğan'ın açıklamalarından satır başları. Aziz milletim, değerli milletvekili arkadaşlarım, kıymetli misafirler, sizleri el kalbi duygularımla selamlıyorum. Bugün kuruluşunun kırkıncı yıl dönümünü kutlayan Kıbrıslı kardeşlerimizin bayramlarını canı gönülden tebrik ediyorum. Zulme dur diyen kahramanları rahmetle yad ediyor, Kıbrıs halkına buradan selamlarımı gönderiyorum. Kıbrıs Türk'ünün yanında olmaya devam edeceğiz. Hükümet olarak bir taraftan İsrail vahşetini durmaya çalışırken bir taraftan da ülkemizi güçlendirmeye devam ediyoruz. Ülkemize hizmet yolculuğumuzu kesintisiz sürdürüyoruz. Cumhur İttifakı olarak bir virgül beş milyon insanımızın katılımıyla Büyük Filistin mitingi ile Gazze halkının yanında olduğumuzu gösterdik. Kalbi Filistin ve Gazze'deki kardeşlerimiz için çarpan herkese teşekkür ediyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını büyük bir coşkuyla kutladık. Bununla öküz altında buzağı arayan Filistin mitingini bahane edenlere dersini verdik. Boğaz'daki yüz geminin geçitiyle ordumuzun kabiliyetlerini görme fırsatımız oldu. T C G Anadolu'nun donanmamıza nasıl bir güç kattığını gördük. Yeni nesil bir uçak gemisi inşa etmek için kolları sıvadık. Hava gücümüzde çarpan etkisi yapacak beşinci nesil milli muharip uçağımız Kaan ile ilgili çalışmalar devam ediyor. Bayraktar T B üçte çalışmalar devam ediyor. İnsansız sistemlerden zırhlı kara araçlarına kadar her alanda kendimizi sürekli geliştiriyoruz. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.